Evde bir hayvan besleyecek olsanız aklınıza ilk gelenler kuş, kedi, köpek, balık, kaplumbağa ve hatta kirpi olur değil mi? Haydi biraz daha abartarak aslan ve kaplanı da listeye ekleyelim. Oysa artık bu bahsettiğim hayvanları beslemek o kadar kolay ki, azıcık zoru ve farklı olmayı seviyorsanız bu egzotik hayvanlar ilginizi çekebilir. Bazı insanlar gerçekten çıtayı çok fazla yükseğe taşıdı. Gelin bu videoda insanların evcil olarak beslediği garip hayvanlara hep birlikte bakalım. Timsah. Karşınızda bir evcil hayvan olarak timsah var. Japonya'da yaşayan bu adam evinde bir timsah besliyor ve onu tasmasıyla dışarıda gezdiriyor. Normal şartlarda çok saldırgan olan bu timsah türü evcilleştirildiği için oldukça uysal. Hatta çocuklarla fotoğraf bile çektiriyor. Şu an timsah bir buçuk metre boyunda ve daha fazla büyümüyor. Sahibi otuz dört yıldır timsaha baktığını ve onu çok sevdiğini söylüyor. Dünyanın her yerinde timsah besleyen aileler var. Bunların sayısı her geçen gün artıyor. Eğer bir timsah beslemeye niyetiniz varsa çok bağlanmamaya özen göstermelisiniz. Çünkü timsahlar iki yıldan sonra hızlıca büyüyor ve boyları da altı metreyi buluyor. Eğer bir yavru timsahla yola çıkıyorsanız yavru balık, et ve ciğer evde bol bol bulundurursanız iyi edersiniz. Ancak timsahınız büyümeye başladığı andan itibaren et ihtiyacı da artacak. Üreme dönemlerinde ekstra saldırganlaşan bu hayvanları beslemeyi düşünüyorsanız size önerimiz iki kere hatta üç kere düşünüp karar vermeniz. Sırtlan. Nijerya'da sırtlan yetiştiriciliği oldukça yaygın. Sırtlanları vahşi doğada küçükken yakalayıp eğitiyorlar ve para kazanmak için sokak gösterilerinde oynatıyorlar. Aynı zamanda sırtlanların kötü ruhları korkutup kaçırdığına da inanıyorlar. Bu yüzden onlara göre evde beslemekte bir sıkıntı yok. Kemikleri kırıp öğütebilecek güçlü çenelere sahip bu hayvanları eve alıp beslemek biraz cesaret ister. Siz yapabilir miydiniz? Nijerya'nın sokaklarında sırtlanları tasmalarıyla gezdiren kişiler hayatın bir parçası. Zincir tasmalarla dolaştırılan sırtlanlar korkutucu oldukları kadar ilginç bir görüntü oluşturuyor. Birçoğu sırtlanlarla sokak gösterileri yaparak turistlerin ilgisini çekiyor ve izleyicilerden para topluyor. Bizon. Sıradaki hayvan Amerika'dan. Bu aile bir gün eve geldiklerinde salonun ortasında bu bizonu bulurlar. Kapıyı kırıp içeri giren bizonu beslemeye karar verirler ve olaylar gelişir. Bizon artık ailenin bir parçası. Köpek gibi evde dolanıyor ve yatak odasında uyuyor. Hatta arabayla onu gezmeye bile çıkartıyorlar. Sahipleri onun bir köpekten farksız olduğunu söylüyor.
Domuz. Türkiye'de çok sevilen bir hayvan olmasa da yurt dışında domuzlar oldukça popüler. Amerika'da bir aile minik domuzu eve aldıklarında onun sadece piglet kadar olacağını düşünüyorlardı. Ama büyüyünce üç yüz kiloluk bir evcil hayvana dönüştü. Domuzların kedi köpek gibi diğer evcil hayvanlardan çok daha zeki olduğu biliniyor. Durum böyle olunca eğer ebatlarını göz ardı edersek iyi birer evcil hayvan oldukları şüphesiz. Şeritli su varanı. Dünyanın en büyük kertenkelesi evcil hayvan için ilginç bir seçim. Komodo ejderinin kuzeni olan bu su varanı onun gibi zehirli değil. Onu bulan sahibi tarafından küçükken tesadüfen bulunmuş ve eve getirilmiş. Sahibinin dediğine göre en sevdiği yiyecek taze balık. yirmi iki kilo ağırlığındaki kertenkele evde tişört ile dolaşıyor ve bahçede bulduğu tavşan ve fareler ağlıyor. Bu adamın bu hayvanı beslediğini görenler ise gözlerine inanamıyor. Fil. İkinci Dünya Savaşı boyunca Sheila ismi fil, fotoğrafta görüldüğü gibi bu kadının sıradan bahçeli evinde yaşadı. Sıradan bir evin bahçesinde çekilen bu fotoğrafın hafızalardan silinmeyecek bir hikayesi var. Sheila fil bir kadın tarafından alınıp kadının evinin bahçesine götürülmüştü. Evin bahçesinde, bahçe sınırları içinde hayvanat bahçesinden daha konforlu bir hayat süren fil aynı zamanda da güvendeydi. Çünkü savaş sırasında evler bombalanmıyordu. Sheila savaştan sonra tekrar hayvanat bahçesine bırakılmıştı. Bu olaydan sonra insanlar fil yavrusunu beslemeye başladı. Dünyanın pek çok zenginleri özel olarak fil beslemeye çok meraklıdırlar. bin beş yüz sokak köpeği ve iki yüz kedi. Havenjin isimli köpek sever Çinli kadın işini bırakıp evini ve mücevherlerini satarak kendini bin beş yüz köpeğe ve iki yüz kedinin bakımına adadı. Orta yaşlardaki kadın boş zamanlarında ilgilenebileceği bir köpeğe bakıyordu ve, ve zamanla bu sayı artmaya başladı. Kariyerini bir kenara bırakıp bütün gününü köpeklere bakarak geçirmeye başlayan kadın zamanla hepsiyle ilgilenemeyeceğini düşünerek bir hayvan barınağı kurdu. Toplamda on iki çalışana sahip bu barınakta on çalışan köpeklerle ilgilenirken iki çalışan da kedilerin sorumluluğunu üstlendi. Kutup ayısı. Mark dünyada bir kutup ayısına dokunabilen, hatta onunla yüzebilen tek insan. A J adındaki kutup ayısını daha altı haftalıkken sahiplenen Mark ve eşi A J'ye büyük aşkla bağlılar. Mark ve A J birlikte yüzüyorlar, sarılıyorlar, uyuyorlar. A J aynı zamanda yavruyken evin köpeğiyle birlikte büyüdü. bin dokuz yüz doksan beş yapımı Alaska adlı bir filmde daha yavruyken oynadı ve birçok reklam filminde de rol aldı. Aynı zamanda Mark birlikte güreşmeyi çok sevdiği bir boz ayıya da sahip.
Kurt. Shaun genç yaşta vahşi hayvanları gözlemlemeye başladı ve en büyük tutkusu kurtlardı. Kurtları ve vahşi doğayı korumak için yıllardır mücadele ediyor. Biraz değişik bir kişiliğe sahip olan Shaun, yıllarca kendisine ait olan kurt sürüsüyle birlikte sadece et yiyerek ve onlarla birlikte ininde yaşayarak geçirdi. otuz yaşındayken tanıştığı ve evlendiği eşini de kurt hayatı yaşamayı sevdirmiş ve Izza da onun gibi kurtlarıyla birlikte bir kurt gibi yaşıyor. Goril. Doktor Francine Peterson bakıcı olduğu Coco adındaki gorile bebekliğinden beri bakıyor. Hatta Coco ile kendisinin yarattığı bir beden diliyle konuşabiliyor. Üstelik İngilizce. Coco ürkütücü bir hayvan gibi görünmesine rağmen çok uysal ve hayvansever. Özellikle kedi yavrularıyla oynamaya bayılıyor. Francine'le kırk yıldan fazla süredir birlikte yaşıyorlar. Birlikte film izlemeye ve sohbet etmeye bayılıyorlar. Aslan. Güney Afrika'da yaşayan Alex Shander Laurenti, yabani hayvanlarla ilgilenmek ve korumak için tüm vakitlerini onlara adıyorlar. Alex özellikle aslanlarla ilgilenen bir yabani hayat uzmanı ve oğlu Shander on bir yaşından beri aslanlarla birlikte büyüdü. Şu an on sekiz yaşında olan Shander'ın en sevdiği hayvanı ise bir sırtlan. Sırtlanıyla birlikte uzun yürüyüşler yapmayı çok seviyor. Baba oğul aslanları ve sırtlanın kişisel hijyenlerine çok önem veriyor. Çünkü her öğünden sonra Shander sırtlanın dişlerini fırçalıyor ve sürekli köpük banyosu yaptırıyor. Alex ise aslanlarına saç ve tırnak bakımı yapıyor. Kaplan. Brezilya'da bir sirkte kötü halde yaşayan iki kaplanı görüp onlara acıyan ve evine alan Eri, artık evinde onların yavrularıyla birlikte yedi kaplan besliyor. Yemeklerini kaplanlarıyla paylaşarak büyüyen Eri'nin çocukları Nayara, Uyara ve Deşunara kaplanlarıyla birlikte havuza girmeye, bahçede oynamaya, uyumaya bayılıyorlar. Hatta bebeklerinin bile oynamasına izin veriyorlar. Bozayı. Doug eşi Line ile birlikte Utah'ta kırk yıldır yaşadıkları çiftliklerini üç boz ayılarıyla birlikte paylaşıyorlar. Adları Birdie, Honey Bump ve Dank olan bu ayıların yanı sıra iki bin yılında ölen Bart bir de onlarındı. Kafasını ağızlarına almalarına izin veren Doug onlarla oynamaya, güreşmeye ve onları beslemeye bayılıyor. Aynı zamanda kendilerini yabani doğayı korumaya adayan bu çiftin gözde ayısı Bardigi ünlü bir ayı. Bardigi yakın zamanda Game of Thrones dizisinde oynadı. Kobra yılanı. Kajol henüz on yaşında olmasına rağmen kobralarla çok garip bir ilişkisi var. Defalarca ısırılmasına rağmen babasının altı kobrasıyla bütün gün oynuyor. Garip olan ise Kajol insanlarla vakit geçirmeyi sevmediği için okulu bırakmış ve kendini kobralara adamış. İleride babası gibi yılan yakalayıcısı olmak isteyen küçük kız görenleri hayrete düşürüyor. Aslan ve Heather Hewitt çifti.
İngiltere'de yaşayan Alan ve Heather Hewitt çiftinin hayvanlara duyduğu büyük sevgi, evlerinin bir hayvanat bahçesine dönüşmesine neden olmuş. Evde yirmi yılan, on beş sürüngen, yirmi beş memeli hayvan bulunuyor. Buna ek olarak kuşlar ve omurgasız hayvanlar var. Hayvansever çift on on yedi yaşları arasındaki üç çocukları ile yaşadıkları Leeds şehri yakınlarındaki müstakil evlerinde tam seksen vahşi hayvan besliyor. Bu hayvanlar arasında en çok dikkat çekenler ise boğa ve piton yılanları, rakunlar, tarantulalar ve bir adet kokarca oluyor.